Birazdan nikah için çıkacağız.
Yolun da bahtın da açık olsun. Senin için bir an bile kötülük düşünmem. Mutlu ol. Yüzün hep gülsün.
O zaman durdur beni. Bunu yapmama engel ol.
Ah üstüne sevda kurulmaz Ali Ömer.
Kim ah edecek ki? Kim?
Doğmamış bebeğin. Onun annesi.
Göz göre göre beni sensizliğe mahkum ediyorsun.
Hayır. Küçücük bir bebeğe ana baba hasreti yaşatmayacağım.
Ya biz Sevda? Ha? Bize yazık değil mi? Ha? Yazık değil mi?
Bazen birilerinin vazgeçmesi gerekiyor.
Linda! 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 Linda!
Ha, geç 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 geç. Oğlum başına dikkat et. Başına dikkat et. Ha. Ya inşallah kıza da bebeğe de bir şey olmaz. Ha. Geç oğlum. Ha. Geç yavrum.
Murat, arabayı sen kullan. Ali Ömer'e bırakma, tamam mı?
Hadi yavrum hadi. Geç çabuk.
Allah'ım. Bebeğe de annesine de bir şey olmasın ne olur.
Ben dayanamayacağım. İçeri geçiyorum.
İnşallah ikisi de iyidir.
Doktor bey, girebilir miyim?
Buyurun.
Nasıl hissediyorsun?
Canım çok acıyor.
Doktor bey, durumu nasıl?
Genel olarak tehlike arz eden bir durum yok. Yalnız kaburgalarından birkaç tanesi zedelendiği için çok acı çekiyor. Bir de kolunda zedelenme var. Bir de başındaki darbeye müdahale ettik.
Ee, doktor bey peki bebek nasıl? İyi mi o?
Anlamadım.
Linda Hanım hamile. Bilmiyor musunuz? Yoksa bebeği muayene etmediniz mi?
Bir yanlışınız var sanırım. Bu testlere göre Linda Hanım'ın hamile olması mümkün değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.